Şu an Gümüşhacıköy ilçemiz ayakkabıcılar arasındayız. Veli ustamızla beraberiz. Veli Atalay değil mi ustam?
Evet, aynen.
Ustam işler nasıl?
Vallahi artık işi eğlence şeklinde götürüyoruz.
Yani işin işin e, eski hali kalmadı diyorsun.
Yaşlandık. Kalmadı.
Eğlence kaldık. E, siz de mi hazırcı oldunuz?
Eğlence Hazırcı olduk. İster istemez.
Şimdi e, sektörde kaç yıldır e, çalışıyorsunuz?
Ee, elli, otuz beş kırk yıldır diyelim ya.
Ha, yani yetmişli yıllarda falan mı başladınız mesleğe?
He.
Çıra, e, çırak olarak o zaman elli sene, elli sene olmuş, yarım asır mı olmuş?
Yani oldu oldu.
Ustalarınız kimdi? E,
Kemal Dündar, Ahmet Bayram dedi mi?
e, Kemal Dündar ve Ahmet Bayram.
Hayır.
Bunlar e,
Beraber çalıştık burada.
evet. Sonra siz kendiniz açtınız. Kaç yılında e, şey yaptınız kendinize ait?
Kendimiz açtık. Böyle yetmiş ikide he, başladık.
yetmiş ikide e, başladınız.
Hı hı.
Eskiden e, tamirat, tadilat, özel ayakkabı falan oluyordu. Şu anda evet, yani özel zevkti değil mi onlar?
Çok yaptık imalat. Zevk ya. Şimdi bak hala şu kutuda var ya, çarşamba işi.
Evet.
İçine bakar mısın ha?
Şu bu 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 kutu
Şimdi ben onu çarşambada yaptırdım.
çarşambada özel yapılmış öyle mi?
Hmm, biri istek üzerine.
Ha, sipariş üzerine öyle mi?
He.
Şu zaten bu çarşamba dediğin şey de bu topukları da oradan geliyor değil mi?
Öbürü de çarşamba tipi. Ha. Topukla oradan geliyor ya.
Çarşamba topuk. Yani böyle talep olduğu zaman siz yine e, müşterilerinizin
Şimdi orada tanıdıklar var. İlla bana bundan yaptırır mısın diyor.
siz de oraya yaptırıyorsunuz. Devam edenler oluyor.
Söylüyoruz, yapar mısınız filan, yaparız diyorlar.
Evet, çok güzel ustam.
Orada bizi kırmıyorlar.
Böyle idare ediyoruz işte.
Evet. Yani e, şey var mı aletler, tamirat, tadilat işi tamamen bıraktınız.
Artık yok. Bırak.
Hazır alıyorsunuz, hazır veriyorsunuz.
Hazır alım satım ha.
Ayakkabılar burada diyorsun, terlikler.
Yani yani.
Evet, her şey e, hazıra döndü. Biz de devam ediyoruz.
Hazıra döndü.
Biz de evet.
Biz de devam ediyoruz.
E,
Bizimle beraber bu da bitiyor.
yani biz son bekçisiyiz diyorsun.
Bekçisiyiz. Aynen.
Meslekte e, kapanıyor diyorsunuz.
Bizim çocuklardan buralara şey edenler yok. Onların işleri güçleri var. Babanın işini şey yapmıyor kimse zaten.
Evet, e, eskiden gelenekti tabii.
<laughs>
Hiçbir meslek bilmesem babamın mesleğini yapıyordum.
Diller.
Yani o gele gide bu işi öğreniyordu.
Aynen.
Peki e, bizim e, televizyonumuzda Gümüşhacıköy T V bu. E, ne söyleyeceksiniz hemşerilerimize, Hacıköylülere? Dünyadan bizi izleyenler var bir sürü yerde. Sizi de tanıyanlar var. Buradan ne seslenmek istersiniz?
Allah herkese sağlıklar dilerim.
Sağlık, sıhhat, afiyet diyorum.
Sıhhat, afiyet dilerim. İşlerinde başarılar dilerim.
Evet, <laughs> diyeceğimiz bu kadar diyorsun.
Başka <laughs> yapacak.
Hacıköy'e yolumuz düştüğü zaman biz de bu adresteyiz diyorsun, öyle mi?
Bekleriz he, burada ya ikram ederiz, şey yaparız.
Yani alışveriş olmasa da muhabbet çok.
İlgileniriz. Önemli değil. Aynen.
<laughs> Kadın hoş olan çorbacı burada.
Ha, çay, çaycı, çaycımız burada.
<laughs> Diğer ziyarette de çaycımız da hemen e, seslendiğimiz zaman geliyor diyorsun.
Aynen gelir.
Evet.
Ona şey yok.
Evet, o zaman e, Veli Ustam oraya bir el sallayalım.
Bir bay bay.